Arkadaşlar herkese merhaba. Şu anda da 10 milimlik cırcırlı anahtarı inceleyeceğiz arkadaşlar. Paketinde bunun 20 tane varmış. Bir tane ben alalım buradan 10 milimlik cırcır anahtarımız. Bu şekilde poşetlerde. Şimdi arkadaşlar bunun iki tarafı da 10 milimdir. Yani burası açık ağızda 10 milim, burası da 10 milim. Dilerseniz bunu hem sıkma hem sökme olarak kullanabilirsiniz. Eskiden şurada küçük aparatlar vardı. Şu an onları kaldırdılar. Mesela burada 10 milim anahtar veya vida olduğunu düşünelim. Şunu sıktığımızda şu an bu şekilde sıkıyor. Şimdi arkadaşlar bunu ters çevirdiğimizde şu an sökme işlemine başladı arkadaşlar. Ve sesinden de anlaşılacağı üzere iki yönlü çalışabilir. Hem sıkma hem sökme. Ve kaliteli bir üründür. Burada hatta iki tarafında da 10 milim yazıyor. Dilerseniz ben bunun baştan bir boyunu ölçeyim. Boyu 14 santimmiş. Bunun da gramaj olarak ben terazide bakalım gramı da kaç gram gelecek. Baktığımızda 53 gram geldi arkadaşlar. Gramaj olarak da 53 gram. Boy olarak da 14 santim. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Biz bunların devamını çekiyoruz. Dilerseniz abone olursanız da bunların devamını çektiği zaman izleme şansınız olur arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.